İleri seviye bir EBOB EKOK sorusu çözüyoruz arkadaşlar. Seçeceğim x doğal sayısı bir ile iki bin beş yüz doksan iki arasında olacak. Aynı zamanda ben bunu alıp buraya koyduğum zaman iki bin beş yüz doksan iki ile EBOB'ları bir gelmesi lazım. O zaman ben şunu diyebilirim. Bu sayılar aralarında asal olması gerekiyor. Peki iki bin beş yüz doksan iki dediğim arkadaş iki üzeri beş çarpı üç üzeri dört geldiğini bilmem gerekiyor. Yani benim seçeceğim sayının içinde ne iki olsun ne üç olsun ki bunların EBOB'ları bir gelsin. O zaman iki bin beş yüz doksan ikinin içinde kaç tane iki olduğuna bakıyorum. bin iki yüz doksan altı tane ikinin katı sayı varmış. iki bin beş yüz doksan ikinin içinde bu sefer üçün katı eleman arıyorum. Burada da sekiz yüz altmış dört tane varmış. Yani totalde iki bin yüz altmış tane hem ikinin katı hem üçün katı olan sayılar var. Ama dikkat etmen gereken bir nokta var. ikinin üçün katını alırken biz burada altıyı da dahil ediyoruz ve bunu iki defa saymış oluyoruz. O zaman birini çıkarmamız lazım. iki bin beş yüz doksan ikinin içinde kaç defa altı olduğunu biliyorum. dört yüz otuz iki tane de altının katı sayı varmış. Yani baktığın zaman iki bin yüz altmış eksi dört yüz otuz ikiden bin yedi yüz yirmi sekiz tane aslında farklı, birbirinden farklı sayılarım varmış. E benim totalde iki bin beş yüz doksan iki sayım vardı. bin yedi yüz yirmi sekizi çıkaracak olursam sekiz yüz altmış dört tane x farklı değeri varmış diyorum.